25 Aralık Çarşamba günü. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bu güzel vatanda yaşamayı bizlere lütfettin, sana hamdü senalar olsun. Bu toprakları bizlere vatan yapan cümle geçmişlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Bayrak hürmetine şehadet şerbetini seve seve içmiş olan bütün şehitlerimizin ve gazilerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Ülkemiz içinde ve ülkemiz dışında, vatanımız için, milletimiz için, bayrağımız için tuzaklar kuranların tuzaklarını kendi aleyhlerine çevir ya Rabbi.
Geçmişten günümüze tüm şehitlerimiz ruhuna bir Fatiha okunarak tüm şehitlerimizin ruhuna bir tatlı ikramında bulunduk. Lokma yerine, lokma dökme yerine biz Gaziantep olarak baklava dağıtmayı uygun gördük. Buradan tüm ülkemizin başı sağ olsun diyoruz. Şehitlerimize Allah'tan başsağlığı diliyoruz. Tüm halkımıza sabırlar diliyoruz.
Vatanımız için, şehitlerimiz için biz bugün Kızılay Meydanı'nda insanlarımıza, şehitlerimize birer Fatiha okumaları için çiğ köfteyle baklava ikram ediyoruz. Acımız büyüktür. Türkiye'nin başı sağ olsun. Ben de kendim bir 15 Temmuz gazisi olarak yani gerçekten keşke ben de şehit olabilsem bunlar gibi. Bana nasip olmadı. İnşallah bir gün bana nasip olur.
Hiçbir Türk evladı şunu unutmasın. Herkes, herkes bir gün gelir, yeri gelir aynı topraklarda savaşacak. Kimse bizi yıldıramaz.
Almayanlar gelsin. Buyurun.
Allah razı olsun. Allah kabul etsin. Amin. Şehitlerimizin hepsinin mekanları cennet olsun inşallah. Devletimiz, vatanımız, milletimiz sağ olsun.
Vakıf ve Gaziantep'ler. Beyefendi
Hayırlı olsun abi.
Bir de beni çek şöyle beraber çek. Gel, gel güzel kızlarla bakalım.
Hem hayır olarak kabul oluyor hem de insanlar bak Gaziantep'in yöresel ürünlerini tatmış oluyor. Hem de insanlar Gaziantep hakkındaki düşünceleri, ön görüşleri ve ön yargılarını dağıtmış oluyorlar. Bence çok güzel bir şey. Yapanların Allah hayrını kabul etsin.
Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Onlara ne kadar teşekkür etsek azdır. Onların sayesinde şimdi bu güzel vatanda yaşıyoruz. Ruhları şad olsun. Allah rahmet eylesin.
Şehitlerimize birer Fatiha lütfen.
6317 şehidimize dua edin. Hadi. Gaziantep şehitlerimize dua edin. Son zaman size
Cenab-ı Allah inşallah bir daha şehitlerimiz gelmez. Biz de bu şenlikleri veyahut da bu taziye dağıtımını bir daha görmeyiz inşallah. Vatanımız, milletimiz sağ olsun.
Allah onlardan razı olsun. Onların sayesinde biz buradayız. Onların sayesinde biz neyi yapıyorsak onların sayesinde yapıyoruz. Mekanları cennet olsun.
Buyurun kızım. Tamam. Hoş geldiniz.
Altınpark Anfa'da çarşamba günü de festivalimiz var. Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar. Bütün Ankaralıları bekliyoruz. Tabii buraya geldik, şehit haberini aldık. Şehitlerimizin üzüntüsünü yaşıyoruz ve biz de dedik ki Gaziantep'imiz olarak şehitlerimizin ruhu için çiğ köfte ve baklava dağıtımı yapalım dedik. Buraya gelen misafirlerimizden de şehitlerimizin ruhu için birer Fatiha istiyoruz.
Yarısı gazi, yarısı şehit olan bir şehrin insanıyım. Allah hepsine rahmet eylesin. Allah gazilerimize rahmet eylesin. Şehitlerimize rahmet eylesin.
Valla Allah mekanları cennet etsin. Anteplerin kurtuluşu şu an yaşıyorsak onların sayesinde yaşıyoruz. Antepleri Fransızların elinden aldılar 1922'de. Ata dedelerimiz savaştılar. Yani vatan sevgisi o ruhunda olanları savaştılar. Antep, Antep, Gaziantep yaptılar.
Güzel bir şey de şehitleri ailelerine çok yazık oluyor. Türkiye'mize çok yazık oluyor. Mekanları cennet olsun. Allah ailelerine sabır versin. Hepimizin ve Türkiye'mizin başı sağ olsun, ne diyeyim. Allah kabul etsin.